Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan oyuncu ve şarkıcı Şevval Sam, Instagram'ında paylaştığı son pozlar ile tüm dikkatleri üzerine topladı. Güzelliğiyle yıllara meydan okuyan Şevval Sam, güneşli havada verdiği yeni pozları takipçilerinin beğenisine sundu. Şam'ın fotoğrafları kısa sürede binlerce kişi tarafından beğeni ve yorum aldı. Şevval Sam, 11 Kasım 1973 yılında İstanbul'da doğmuştur. Ünlü sanatçı Leman Sam'ın iki kızından biri olan Şevval Sam, ilk ve Ortaokulu Hasan Ali Yücel İlköğretim Okulu'nda, liseyi İstanbul Zincirlikuyu İnşaat Teknik ve Yapı Meslek Lisesi Restorasyon bölümünde okudu. Yüksek öğrenimini Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik bölümünde tamamladı. 1993-1999 yılları arasında Beşiktaş'ın efsane futbolcularından Metin Tekin ile evli kaldı ve bu evliliğinden Tarık Emir adlı oğlu bulunuyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.